Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz.
Bugün size Samsung'un elektrikli süpürge makinesini anlatacağız. Serhancığım, cihazı parçaladık.
Cihaz çok kalabalık geldi gerçekten.
Evet.
Masamız bugün şen şakrak. <laughs>
<laughs> Her şey var.
Her şey var.
Hemen başlayalım o zaman.
Evet, bunları çıkarmayı unutmayın abi.
Cihaz.
<laughs> Abi cihaz, biz bu toz torbasını taktık yani bir daha çıkartıp takmayalım abi.
Evet. Hı. Evet.
<laughs> 0.
Bu sökülebiliyor. Onu söyle.
Evet, yani basınca çıkıyor arkadaşlar.
Çıkar arkadaşlar. Hı.
Şimdi cihazda arkadaşlar VS7000 dikey süpürge. Kablosuz. Biliyorsunuz son zamanlarda çok yaygın.
Çok yaygın.
VS7000 modeli 0.8 litre bir tane toz kapasitesi var.
Hı hı.
Şöyle sert plastik, yani düşünce falan kırılmaz. Çıkarılabiliyor. Çok rahat temizleyebiliyorsunuz.
Sökülüp takılabiliyor.
Evet, bütün cihazın bütün bağlantı noktaları çok rahat sökülüp takılıyor. O yüzden hiç problem yok. Hemen bataryasını takalım.
Evet.
21.6 volt bir tane çıkarılabilir. Bakın burası çok önemli, çıkarılabilir. Çünkü ben Dyson'da işte muadil modele baktığımda bataryası çıkarılamıyor.
Hı hı.
O yüzden de şöyle bir problem var. Bu cihazlar çok uzun süre kullanım sağlamıyor maalesef. Özellikle turbo modda ortalama hepsine baktığımda 25 dakika civarı kullanım sağlıyor bize. İşte normal standart modda da 40 dakikaya kadar çıkıyor ki bu cihazda da 40 dakika olarak gösteriyor teknik verisinde. Şimdi 25 dakika turboda, ortalama 30-35 dakika diyelim standart modda da beraber kullandığınızı. Büyük bir eviniz varsa 100 metrekare ve üstü kullanamazsınız.
Evet. Bu aslında önemli bir bilgi bu.
Yani yetmez. Evet. Ne yapacaksınız?
Çok önemli bir bilgi. Evet.
Ya işte şarj edip bekleyip tekrar yapacaksınız ya da ikinci bir batarya alacaksınız.
Bekleyecek yapacak.
Şimdi Dyson'da ikinci batarya alamıyorsunuz çünkü cihazı modüle yerleştirip böyle şarj etmeniz gerekiyor. Ama bu cihazda ve birkaç tane daha model var Samsung'un değil diğer markaların.
Hı hı.
Onlar da yeni yeni artık işte batarya çıkarılabilir yapmışlar. Gerçekten burası çok önemli. Çünkü ikinci batarya aldığınızda batarya işte yarım saat sonra şarjı bitti. Ev yarım kaldı. Çıkartıyorsunuz. İkinci bataryayı takıyorsunuz.
Evet.
Temizlemeye devam ediyorsunuz.
Aslında bir zaman kazanımı sağlıyorsun bunu.
Kesinlikle.
Bir takalım abi, bir çalıştıralım.
Abi takıyoruz hemen.
Arkadaşlara gösterelim.
Şurada şöyle modülüne çok rahat takabiliyoruz bakın.
Evet, süper. Uzay yolu makinesi gibi.
Şimdi şurada bu tuşu da söyleyeyim.
Evet.
Bakın şu açma tuşu, şu turbo, şu da minimumda, yani 3 tane modu var, çalıştırma modu. Buradan da kapatıyorsunuz.
Evet. Serhancığım 3 tane parçamız var.
Evet abi 3 tane ana başlığı var diyelim.
Senin en yaygın, en çok kullandığın. Evet.
Bir tanesi benim şu an hali hazırda kullandığım turbo başlık. Üzerinde de yazdığı gibi, evet, Turbo Action Brush yazdığı gibi turbo başlığı var.
Turbo Action Brush. Brush.
Şöyle bir de diğer normal, işte üzerinde Soft Action Brush yazan normal başlığı var.
Brush var. Evet.
Bu da sert zeminlerde temizlik yapmamıza imkan sağlıyor.
Temizlik yapmasını sağlıyor.
Tekrar düzeltiyorum. Turbo başlıklı cihaz. Ben bu arada bu tek cihazda halıyı da yapıyorum.
Tek cihazı.
Fakat turbo başlıklı cihaz, hani bu cihaz biraz daha böyle yumuşak zemine daha uygun.
Hı hı.
Bu da sert zemine daha uygun görünüyor.
Daha evet.
Bir de içinden şöyle mini Mini motorize tool yazan daha küçük bir başlık var.
Mini. Motorized tool diye çıkıyor. Evet.
Bu da şöyle içinde plastik olan, evet, ufak yerleri, işte normal büyük başlıkların giremeyeceği yerleri temizlemeye imkan sağlıyor.
Aynen. Ufak yerleri yani. Bu da diğer parçamız.
Bitti mi? Bitmedi abi.
Bitmedi.
Bizde bitmez.
<laughs>
Şu da şöyle küçük bir el süpürgesi kıvamında.
Takalım abi onu.
Evet, hemen takalım.
Aynen.
Şöyle bakın. El süpürgesi. Abi böyle de hayalet avcıları gibi oldu ya.
Aynen.
Şöyle silah olarak kullanabilir miyiz acaba?
Zaten şurası kapsül gibi, şurası da tabancanın ucu gibi.
<laughs> Evet, bu da hani ince bir başlık.
Aynen, güzel.
İşte el süpürgesi olarak, süpürgesi olarak.
Süpürge.
<laughs> Burada Trakya.
Alman markası. <laughs>
<laughs> Hemen şöyle boruyu da takalım abi. Bakın şöyle cihaz bir anda uzadı.
Şunun ucuna takalım bu.
Evet, ters taktın abi, ters döndür abi.
Evet. Şöyle.
Evet abi, aynen.
Vay be.
Korkma abi, aynen. Bakın gördüğünüz gibi inanılmaz bir şöyle, evet, tam dikey oldu abi.
Vay be. Mas. Tam bir dikey oldu aslında.
Çıkartalım. Çıkartalım hızlıca. Boruyu da çıkartalım.
Şöyle abi.
Başka bir tane de şöyle püsküllü, yani koltuk vesaire temizlemeniz için yine hızlıca takalım abi.
Fırça.
Takmak çok kolay. Şöyle işte borunun ucuna da takabilirsiniz.
Aa, çok pratik ya.
Evet. Bunlar var. Şimdi bataryadan bahsettik. Bataryanın şarj modülünden bahsedelim.
Aa, evet.
Şimdi ben üşendiğimden dolayı duvara monte edemedim. <laughs> Arkada matkap bekliyoruz şu anda.
Duvara monte edilebiliyor. <laughs>
<laughs> Duvara monte edebileceğiniz bir tane batarya modülü var. Hatta şöyle bataryayı çıkartayım abi. Hemen göstereyim.
Evet, onu gösterelim abi. Arkadaşlar görsün.
Evet. Şöyle bataryayı çıkardım. Evet.
Bakalım abi.
Şöyle bataryayı hızlı bir şekilde şarj edebileceğiniz. Evet, şöyle şarj ediyorsunuz abi. Burası boşta kalıyor.
Aa, dur bir gösterelim.
Evet. Şuradan şarj, 3 tane şarj dolum göstergesi var.
Ha.
Onları görebiliyorsunuz.
Dolduğu zaman çıkartıyorsunuz.
Evet, yani üzerinde 3,5 saat şarj süresi yazıyor.
Hı hı.
Fakat ben hani 1 saatte olmadan full görüyorum her zaman. Hani onu çok anlayamadım açıkçası. Teknik verilerde 3,5 saat yazıp niye benden çok daha erken şarj oluyor?
Evet.
Onu çok anlayamadım. Teknik verilerinden bahsettik. Hemen onu bir temizleyelim.
Abi toplayalım, arkadaşlara da nasıl çektiğini gösterelim, daha net olur.
Evet.
Bu arada mümkün olduğu kadar yorumlara cevap yazıyoruz arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz.
Kesinlikle İlker arkadaşımız bu konuda elinden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışıyor.
Evet. Yardımcı.
Abi arkadaşlar şimdi biz uzun kullanım moduna geçelim. Size onu gösterelim.
Sonra videomuzu kapatalım.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize dikkat edin.
İyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Evet lütfen.
Lütfen ama ya.
Çok önemli bu.